Arkadaşlar bugün gene böyle bardaktan bu sefer ne yapıyoruz? Örneği burada var. Böyle bir kova mı ne işte böyle taşıma bir şeyleri taşıma böyle bir aracı yapıyoruz. Bu sefer malzemelere geçersek malzemelerde sadece böyle bir kart böyle bir karton bardağa ihtiyacınız var. Bir de makas ve bant. Başka hiç malzeme malzemeye ihtiyacınız yok. Evet. İlk önce ba bardağı bu, bu şekilde böyle azıcık azıcık böyle e, kesiyorum. Çok değil ama. Sonra böyle yan yan yanlamasını kesiyorum. Yani böyle böyle bu şekilde etrafını dolandırarak çek etrafını dolandırarak kesiyorum. Evet, kestim. Bu şekilde kestim ve kestim. Şimdi bu çok mu kalın oldu? Madem makasla ortasından kesiyoruz. Makasla ortasından kesiyoruz. Siz yırtabilirsiniz. Evet, kestik. Bu taraf mı, bu taraf mı? Siz karar verebilirsiniz. Ben bu tarafı seçiyorum. Çünkü çok, çok daha ince. Sonra ba ilk önce ben bir yeni bandımı açıyorum. Yeni bandım. Yeni bandı açmak çok kolay. Evet, açtım. Şurada e, bir şey olduğu için o kısmı kesiyorum ama bandın diğer tarafı dolandı. O yüzden arka tarafını da kesiyorum. Yeni taraf, yeni bant koparmak zor. Ha, koptu. Tamam. Bunu da koparıyorum. Koptu. Ondan sonra ondan sonra bandımı bir kenara koyuyorum. Bunun bir, bir tarafını böyle, böyle yapıştırıyorum ve bandı onun üstüne onun üstüne bantlıyorum.
Ay, yanlışlıkla yapış, yap, yapışkan olmayan tarafını yaptım. İki, iki tarafı da iki kez bant, iki tarafı iki, da iki kez bantlıyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Yani şey, bu tarafları bitti. Ve bu taşıma aracımız da bitti. Şaka şaka, bitmedi. Bakın örnekte böyle mi? Böyle çok eşyalar böyle düşmesin diye şu kenarlarındaki şeyleri de yapıyorum hemen. Böyle kesiyorum böyle kenarlarına. Ama çıkartmayacak şekilde çizgi çizgi. Şimdi göstereceğim. Böyle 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 açılıyorlar. İki tarafını da yapıyoruz. Böyle bu şekilde. Ama bandın üstü böyle çok güzel olmayabilir. O yüzden bantlı tarafları zor yapabilirsiniz. Neyse, devam ediyorum. Evet, yaptım. Sonra bu, bu yaptığım yerleri böyle açıyorum böyle dışa doğru. Evet. Açıyorum. Ve açtım. Ve bitti. Sepetimiz burada bitti. İçine bant koydum. İçine silgi koydum. Bakın taşıyabiliyor. Kanal, videomuz burada bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.